Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk'ün Game Türk two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte F S on altıya kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son bildiğiniz gibi odunları falan satmıştık. Tarlalar falan sürülüyordu. Bugün kaldığımız yerden devam edecek. Oyunda ufaktan ufaktan sabah oluyor ve bizim hızlıca şu tarlaları halletmemiz lazım. Bu tarlalar bir yandan olurken de bizim şu odun şeyini hemen götürmemiz lazım. Oğlum bunu hakikaten oraya kadar benim götürmem çok uzun sürecek. Ki onun için ben şunu alacağım. Ve işim çok uzun sürecek yoksa. Yani yoksa bunu bir yerden bir yere taşımak için benim mecburen bunu kullanmam lazım. <clears throat> Tarlalara hemen biçerin hızlıca sürmesi lazım. Elimizde keşke bir tane daha biçer olsa. Elimizdeki diğer biçeri yanlış hatırlamıyorsam satmıştık. Bir dakika la, bizim biçere ne oldu? Ee, biçerler nerede kanka? Aynen. Aa, satmıştık. Bizim elimizdeki şu an son seviye herhalde. Evet, son seviye. Seni almam lazım. Mısır biçeri, sen bana lazım olacaksın çünkü. Hemen gideyim. Şu od-, odun şeyini alayım. Şu biçer hemen bir tarlaları hızlı hızlı bitirsin. Yemin ediyorum iki saat uğraş yok, biliyor musun? Bugün, e, bu videoyu çektiğimde Ramazan'ın kaçıncı günü olacak onu düşünüyorum. Üçüncü günü falan olmalı herhalde. Üçüncü veya dördüncü günü bilmiyorum. Geç video izleyen siz, siz, siz söylersiniz tarihi. Tamam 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 tamam, anladım anladım anladım. Şöyle hızlıca dönebilir miyim? Tamam. Hemen bunu alak, oraya benim götürmem lazım. Dön kanka, kanka dön. Dön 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 dön. Biraz yavaş kalkıyor ama hızlanıyor gene. Şöyle hemen hızlıca gidelim. Şunu da yerine bir teslim edelim. Ne güzel kargo simülatör videosu çekecektim anasını satayım. Aslında onu da çekme fikrim var. Çekmeyeyim demiyorum ama yani onu yayında çekip arkadan müzik falan açıp şey yapmak istiyorum ama işte telefonun ona gücü yetmiyor. Onu yapamıyor telefon. Gel bakayım şöyle. Sen hemen hızlıca bin kanka. Tamam. Biçer işini bitirmiş. Biçeri hemen şu tarafa doğru ben bir sokayım.
Tamam. Ee, bunu buraya hemen sok. Sen gel hemen hızlıca şunları topla. Senin bun-, bunları daha geri alacak zaten. Tamam, bıraktım seni ortaya. Topla hemen, hızlıca topla. Sen şunları hızlıca topla ya, dur. Ben de şöyle hemen tırı şuraya ayarlayayım. Ee, şuradan seni yanlamasına sokacağım bu sefer. Çünkü diğer şu tarlaya girip o tarlanın içinden geçmeni istemiyorum. Şöyle gel hemen. Hah, tamam. Kanka şurayı çabuk al, daha işimiz var. Hakikaten bak. Çabuk al, daha çok işimiz var. Seni şimdilik çıkarsam olur mu ki diye düşünüyorum. Çıkarmamam lazım aslında. Ee, aldım mı onu da? Tamam. Tamam, sen burayı sürüyorsun. Bu burayı hallediyor. Biçer burada. Tamam, işini yapıyor. Herkes şeyini yapıyor. Senin şunu da alman lazım. Al kanka, onu da al. Çabuk al hem de. Al hemen. Tamam. Sen bunu da aldıysan hemen hızlıca gidelim. Hemen şöyle bas kanka. Hemen. Hemen hemen hızlıca bas. Tamam. Böyle bas hemen, tarlalardan geçe geçe çaprazlama gidecek. Çünkü bunu kendi haline bırakırsak bu iki üç güne gidemiyor. Onun için mecbur seni kullanıyor. Oğlum ki gerçi bizim tır kullanmamız daha mantıklı. Yani biz tırı zaten bunun için almadık mı? Burada da az bir şey kalmış. Dur bakayım. Toplayacağım onları. Hakikat toplayacağım. Bekle bir dakika dur. Şeye bakmam lazım, harita. Harita üstteki kalmış. Üsttekiler kalmış, tamam. Şimdi hemen şuraya bir gideyim. Ee, ne kadarını doldurur? Ne kadarını doldurur? Hesaplama yapmaya çalışıyorum. Tahmin ettiğimden az herhalde. Şimdi. Tamam. Sen geliyorsun, hemen onun arkasındakini alıyor. Kayıt kaç dakika olmuş? Kayıt beş dakika olmuş daha. Tamam lan, daha çok azmış. Şimdi al kanka hemen. Sen bunu alıyorsun.
Öyle gel. Tamam. Sen bu biçerin şeyindekini tamamen boşaltıyorsun. Bizim ekim makinesini alıyorsun. Sen direkt tarlalara gir. Allah ne verdiyse ek. Tamam mı? Sen gir, direkt gir ek. Ekime biçime başla sen direkt. Hatta seni şuraya şöyle atıyorum. Kanka sen level bir motor musun acaba? Çünkü level bir sen anca on, o, zaten anca bu kadar zorlanabilirsin. Ee, nerede? Bizim? Yok, level bir değilmiş. Birinci seviye motordan elimizde yokmuş bile zaten. İkinci seviyeymiş bu. Ama ikinci seviye olsa bile zorlanıyor işte. Tamam. Çiçek ekeceğiz gene. Ekeceğimiz şey malzeme aynı. Tamamdır. Ayarlı. Seni indirdim. Seni aldım direkt. Seni hemen şu tarafa doğru bir götürek. Ee, tamam. Birkaç tane işim var. Onları da o zaman diğer bölümü hallederik. Bu bölümde burada bitirek. Çok daha abartmaya gerek yok. Ama güzel ya. Ben ne zamandır F S'de oynamıyorum, özlemişsin. Neyse o zaman arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ramazanınız, Ramazanınız kutlu olsun. İnşallah daha güzel Ramazanlar görürsünüz. Dün ilk tarafıydı. Bugün ise ilk orucu tutuyor. Yani ben tutuyorum çünkü bugün ayın on bir Ramazan ilk günü. Siz bunu üçüncü günü falan izleyeceksiniz. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Yaptığınız hayırları kabul etsin. Ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet.